Evet arkadaşlar, Güncel Satranç kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan satranç öğreniyoruz videolarına başlıyoruz. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan satranç öğreniyoruz ve taşların yerlerinin nerede olduğunu öğreneceğiz. Taşların yerlerine öncelikle piyonlarla başlamak daha doğru bence. Piyonlar çünkü dizmesi en basit taş olabilir belki de. Çünkü piyonlar E, ikinci yatayda bulunur beyazlarda. İkinci yatayın tamamında beyaz piyonlar bulunur. Yedinci yatayın da tamamında, şöyle ikinci yatayın tamamını göstereyim okla. Yedinci yatayın tamamında da siyah piyonlar bulunur. Şimdi toplam sekiz tane beyaz, sekiz tane siyahtan oluşan on altı tane piyon olur maçta. Maç sonucunda e, piyonlarımız bitmiş ya da bitmemiş olabilir. Bu önemli bir şey değil. Şimdi kalelerimize geçelim. Kaleler A ve A bir ve H bir karesinde bulunur. Siyah için de aynısı geçerlidir. Sadece karesinin e, notasyon numarası farklıdır. H sekiz ve A sekiz karesinde bulunur kaleler. Atlara geçelim. Atlar G bir, B bir de bulunur. Beyaz atlar. Siyahlar G sekiz ve B sekiz karesinde bulunur. Bunlar şu anda görüyorsunuz e, simetrik durumdalardır. Ters çevirseniz bile aynı konum dizilecektir. H sekizdeki kaleyi A sekize, A sekizdeki kaleyi H sekize alırsanız aynısıdır. Atlar için de geçerli bu. Simetriklik vardır. Bu filleri koyduktan sonra da geçerlidir. Fillerimiz F bir ve C bir karesinde bulunur beyaz fillerimiz. Siyah fillerimiz C sekiz, C sekiz ve F sekiz karesinde bulunur. C sekiz ve F sekiz karesinde. Şimdi şahlara, e, vezirlere geçelim. Vezirlerimiz D bir ve D sekizde bulunur. E, şahlarımız E bir ve E sekiz karesinde bulunur. Simetriklik şu an sona erdi vezir ve şahı koyduktan sonra. E, diyor, diyebilirsiniz belki şahların ve vezirlerin yerlerini Nasıl ayırt edeceğim? Çok basit bir yöntem var, hemen anlatayım size. Ee, beyaz vezir alalım şimdi onu oradan. Si- beyaz şahı da alalım. Siyah vezirle siyah şahı da alalım yerlerinden. Beyaz vezir beyaz karede bulunur. Siyah vezir siyah karede bulunur. Bu, bu temel kural her zaman geçerlidir. Beyaz vezirimiz beyazda karede, siyah vezirimiz siyah karede bulunur. Şahlarda geriye kalan ikinci yataydan aşağıda tek kalan kare olan E bir, yedinci yataydan aşağı, e, aşağısında kalan tek kare olan E sekiz karesinde bulunur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte satranç tahtasında taşların dizilimini öğrendik. Kanalımıza beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Satrançla kalın, sağlıklı kalın.